Şermin adlı eserinde aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan şair, manzum hikayelerinde sıradan insanların yaşamından gerçekçi kesitler de vermiştir. Şimdi bizim için zaten şurası arkadaşlar. Farklı bir renkle yazayım. Bizim için zaten Şermin. Şu sorunun son kısmı biraz sıkıntılı olmuş, kusura bakmayın. Şermin bizim için direkt cevabı kime götürüyor? Tevfik Fikret'e götürüyor mu? Götürüyor arkadaşlar. Şu kalem şurada kalsın. Bakın aruzu bir de şiire başarıyla uygulayanlar. Unutmayın, Türk şiirinde 4 aruzcular diye geçer. Mehmet Akif var. Tevfik Fikret, Yahya Kemal ve Ahmet Haşim. Bunlar 4 aruzcular diye geçer. Bunlardan biri Fikret'tir. Fikret aruzu sadece Şermin adlı eserinde kullanmıştır. Akif hiçbir şiirinde kullanmadı. Haşim hiçbir yerde kullanmadı. Yahya Kemal ise Ok şiirinde kullandı.